Kreş yasal bir haktır. Kamu kurumlarında kreş açılmasına dair yasal dayanaklar olmasına rağmen var olan kreşler kapatılıyor, yenileri ne yazık ki açılmıyor. Toplumda var olan cinsiyet eşitsizliği nedeniyle her türlü bakım yükünün ev içinde ve ücretsiz olarak kadınlar tarafından karşılanması bekleniyor. Dolayısıyla çocuk bakımı da anne baba sorumluluğu olarak tanımlanmıyor ve kadının omuzlarına yükleniyor. İş yerlerinde kreşlerin olmaması çalışan ebeveynleri çocuk bakımı konusunda bireysel ve külfetli çözüm yollarına başvurmak zorunda bırakıyor. Yaşanan ekonomik kriz koşullarında sınırlı bütçelerinden kaynak ayırarak ücretli bakıcı, özel kreş gibi çözümler arıyorlar. Bu çözümlerin yetersiz kaldığı durumlarda da kadınlar çalışmak ya da çocuk bakımı arasında tercihe zorlanıyor. Ve bu durum çalışma hayatında kadın emekçiler aleyhine zaten var olan eşitsizliği daha da derinleştiriyor. Devletin kreş açmamaktaki ihmali sadece kadınların çalışma yaşamından kopmasına yol açmamakta. Aynı zamanda çocuklarımızın daha sağlıklı ve nitelikli koşullarda yetiştirilmesine de engel olmaktadır. Kadınların istihdamda katılıp ekonomik bağımsızlığına kavuşması ve eşitlik yolunda ilerleyebilmeleri, çocukların yaşıtlarıyla sosyalleşip iyi bir eğitim alabilmeleri için her çocuğa ücretsiz kreş hakkı vazgeçilmezdir ve bu bir çocuk hakkıdır. Bunu sağlamanın yolu etkin, erişilebilir ve parasız okul öncesi eğitim olanaklarından tüm çocuklarımızın yararlandırılmasıdır. Bu nedenle devlet ihtiyacı karşılayacak sayıda kreşler açmalı. Bu alana kamusal kaynak sağlamalıdır. Kreş konusu devletin maliyet hesabı yapabileceği veya tasarruf tedbirleri kapsamında değerlendirebileceği bir konu değildir. Bu kapsamda sendikamızın başlattığı her iş yerine kreş talebimize ilişkin imza kampanyaları ve anket çalışmaları devam etmekte olup 19 Haziran 2025 tarihinde iş yerlerimizin önlerinde yapacağımız açıklamalar ile eylemlerimizi başlatıyoruz. Yasal bir hak olan kreş hakkımızı kazanana kadar mücadelemize devam edeceğiz.